Trablusgarp Savaşı, diğer adıyla bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki Türk-İtalyan Savaşı, bu yıllar arasında Osmanlı İmparatorluğu ve İtalya Krallığı arasında geçen bir savaştır. Adı Trablusgarp Savaşı olmasına rağmen çarpışmalar Trablusgarp dışında Adriyatik Denizi, Ege Adaları, Çanakkale Boğazı ve Kızıldeniz gibi farklı bölgelerde de sürmüştür. Diğer büyük devletlerin desteği ve Birinci Balkan Savaşı'nın patlak vermesi nedeniyle savaşı kazanan İtalya, Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp vilayetine bağlı Trablusgarp, Fizan ve Sirenayka bölgelerini ele geçirmiştir. Bu bölgeler birleşip gelecekteki Libya Devleti'ni oluşturacaklardı. Savaş sürerken Rodos ve on iki ada İtalyan kuvvetlerinin işgaline uğramış, İtalya savaş sonrasında imzalanan Uşi Antlaşması ile birlikte on iki adayı Osmanlı İmparatorluğu'na geri verme sözünü vermiştir. Bununla birlikte antlaşmanın belirsizliği adaları geçici İtalyan yönetimine bırakmış ve Türkiye bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması'nın on beşinci maddesine bu adalar üzerindeki bütün taleplerinden vazgeçmiştir. on iki ada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yunanistan kontrolüne geçmiştir. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz on birde Osmanlı toprakları üzerinde uçan İtalyan yüzbaşı Carlo Piazza tarihteki ilk askeri keşif uçuşunu gerçekleştirmiştir. Giulio Gavotti ise bir Kasım günü Etrich Taube model bir uçakla Libya'daki Osmanlı kuvvetlerine karşı bir hava saldırısı düzenlemiş ve bu saldırı ilk hava saldırısı olarak tarihe geçmiştir. Herhangi bir hava savunma silahı olmayan Osmanlı askerleri ise tüfek atışıyla bir uçak düşürmeyi başarmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin gelecekteki Cumhurbaşkanı ve Kurtuluş Savaşı'ndaki lideri Mustafa Kemal Atatürk, savaş sırasında binbaşı rütbesiyle aktif rol oynamış, Tobruk Muharebesi'ni yönetmiştir.